Koyunlarda çoklu gebelik, yani ikiz, üçüz veya daha fazla yavru taşıma durumu sürü yönetimi açısından oldukça avantajlıdır. Birçok yetiştirici de bu durumu avantaj olarak görmekte ve çoklu doğum yapma ihtimali daha fazla olan koyun ırklarını tercih etmektedir. İşletmelerde bir koyunun birden fazla kuzu doğurması hayvan başına düşen verimi önemli ölçüde artırır. Bu durum, daha fazla kuzu elde edilmesi sayesinde hem üretim kapasitesini yükseltir hem de ekonomik kazancı artırır. Ancak çoklu gebelikler beraberinde bazı riskleri de getirir. Bu nedenle erken teşhis ve uygun bakım büyük önem taşır. Çoklu gebelik taşıyan koyunlarda bazı belirtiler gözlemlenebilir. Gebeliğin ilerleyen haftalarında karın bölgesinde normalden fazla şişlik ve genişleme dikkat çeker. Bu durum özellikle daha önce doğum yapmış koyunlarda daha belirgin hale gelir. Ayrıca bu koyunlarda enerji ihtiyacı arttığı için yem tüketiminde artış veya tam tersi olarak iştahsızlık görülebilir. Meme bezlerinde erken dolgunluk, huzursuzluk, sık yatıp kalkma gibi davranışsal değişiklikler de çoklu gebeliğe işaret edebilir. Bazı koyunlarda ise bel ve sırt bölgesinde çökme, yürüyüşte ağırlaşma gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Ancak bu gözlemler kesin teşhis için yeterli değildir. Koyunlarda ikiz veya üçüz gebeliğin net olarak belirlenmesi için veteriner hekim tarafından yapılan ultrason muayenesi en güvenilir yöntemdir. Ultrasonografi genellikle gebeliğin 35. gününden itibaren uygulanabilir ve bu sayede yavru sayısı doğru bir şekilde tespit edilebilir. İleri gebelik dönemlerinde ise röntgen ile net kuzu sayısı belirlenebilmektedir. Bunun yanında deneyimli veterinerler tarafından yapılan karın muayenesi veya rektal palpasyonla da gebeliğe dair bilgi elde edilebilir. Ancak bu yöntemler yavru sayısını kesin olarak belirlemede yetersiz kalabilir. Erken teşhis sayesinde çoklu gebelik taşıyan koyunlar özel bakım ve beslenme programlarına alınarak doğum öncesi ve sonrası komplikasyonlar en aza indirilebilir.